Sayın İbrahim Uyar, siz Amerika'da 150 derneği bir araya getiren Yönlendirme Komitesi'nin eş başkanlarından bir tanesiniz ve önceki gün Amerika'nın seçkin gazetelerinden Washington Post'ta tam sayfa bir ilan verdiğiniz bu çatı kuruluşu olarak. Neden böyle bir ilan verme gereği duydunuz? G-20 zirvesi öncesi Obama'ya vermek istenen mesajınız neydi?
Buradaki Türk toplumu özellikle birçoğu Amerika'da doğmuş, büyümüş Amerikan vatandaşı Türk toplumu iki ülke arasındaki ilişkilerin önemini Sayın Başkan'a birinci ağızdan iletmek istediler. Bölgedeki sorunları, terörü ve savaştan dolayı Türkiye'nin yalnız bırakılmaması gerektiğini, Türkiye'ye destek olunması gerektiğini, bölgedeki sorunların Türkiye ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin çözebileceğini açık açık mektubumuzda belirtmek istedik. İki ülke arasındaki dostluk ve müttefik ilişkileri 60 yıllık bir sürece dayanıyor. Dönem dönem inişler ve çıkışlar olmuştur. Biz bu dostluk ilişkilerini, bu müttefik ilişkilerini daha iyi geliştirilmesini ve Türkiye'nin terörle mücadelede bölgede yalnız bırakıldığını düşünüyoruz. Veya terörle, özellikle DAEŞ'le savaşta direkt Türkiye ile ortak bir şekilde davranılması veya müdahaleyi birlikte yapılmasını istiyoruz. Sadece DAEŞ'i terör örgütü olarak Amerika'nın gördüğünü ve sadece DAEŞ'le savaştığını, aslında DAEŞ'in kolları veya diğer terör örgütleriyle de ortak bir şekilde mücadele edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani biz Türkiye olarak DAEŞ'in diğer kolları El Nusra'yı terör örgütü olarak görüyoruz ve koalisyonda terörle mücadelede birlikte diğer yan kuruluşları da ortadan kaldırmak için çaba harcıyoruz. Ama bizim 30 yıldır Türkiye Cumhuriyeti ile savaşan 40 bine yakın cana mal olmuş PKK'nın Suriye'deki oluşumu PYD ile de mücadele ederken Türkiye'nin yanında olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda Amerika bizden farklı düşünüyor ve Türkiye'yi bölgede özellikle PKK konusunda zor duruma bıraktığına inanıyoruz. Malumunuz 11 Temmuz'da PKK ateşkesi sonlandırdı ve 150 vatandaşımızın canına kastetti. Biz bölgedeki savaşın devam etmesi veya istikrarsızlığın sürmesini Sürmesinden dolayı Türkiye'ye aşırı radikal örgütlerle birlikte PKK'nın da daha ciddi bir sorun oluşturacağına inanıyoruz.
G-20 zirvesi bildiğiniz gibi aslında ekonomi ağırlıklı bir zirve. Dünyanın önde gelen 20 ülkesinin liderleri bir araya geliyor. Ama bu seferki toplantılarda hem terör hem mülteci konusu da gündeme gelecek gibi gözüküyor. Sizin verdiğiniz ilanda da yine buna dair bir takım ifadeler var. Neden bu konuları öne çıkarma ihtiyacı duydunuz?
Evet, aslında bu bir ekonomi zirvesi ve ekonomi konuşulacak. Yalnız bölgede ciddi bir istikrarsızlık ve savaş söz konusu. Mülteci sorunu var. Suriye'den ayrılmış 8 milyon insan şu anda yollarda sığınmacı olarak Avrupa kapılarında ve Türkiye'de 2,5 milyona ağırlanmakta. Biz ekonomik konuşmaların yanı sıra terörün de masaya yatırılması ve savaşın da masaya yatırılmasını bu mektupta istiyoruz. Yani doğal olarak G-20 zirvesi ekonomik bir görüşmedir. Bu görüşmeye terörü de alın, bu görüşmeye mülteci sorununu, Suriye sorununu da getirin ve mektubumuzda da açıkça belirttiğimiz gibi bu sorunu Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri o tarihten de gelen derin ilişkileri, müttefik ilişkilerini daha iyiye götürerek birlikte çözeceğine inanıyoruz.
Biraz da bu ilandaki metnin içeriğini ve ayrıntılarını konuşalım. İçinde bir takım hassas ifadeler var. Bu metni kim kaleme aldı? Nasıl bir konsensüs sonucunda ortaya çıktı?
Evet, metnin hazırlanması yaklaşık bir haftamızı aldı. Metnin hazırlanmasında 150 derneğin aktif olarak görüşlerine başvurduk ve bunun içerisinde görüş belirten dernek başkanlarının da fikirleri alınarak ortaya bir draft hazırladık, ortaya bir kaba taslağını hazırladık ve sürecin yani Washington Post'ta yayınlanma sürecinde hukuk danışmanlarımızın da desteklerini alarak böyle bir metin ortaya çıktı. Böyle bir metini ortaya çıkardık. Yani tamamen ortak aklın, burada 150 derneğin bir araya gelerek oluşturduğu bu komitenin hukuk danışmanlarıyla da istişare ederek ortaya çıkardığı bir metindir.
Amerika'daki gazeteler genelde Türkiye ile ilgili haberleri ve yorumları yansıtırken Türklerin çok da hoşuna gitmeyen ifadeler kullanabiliyorlar. Parayla ilan vermek bile bazen sorun olabiliyor. Siz bu ilanı yayınlarken gazeteyle nasıl bir iletişim kurdunuz? Onlardan metne dair herhangi bir tepki geldi mi? O süreçten biraz söz edebilir misiniz?
Evet, aslında bizim Amerika basınıyla olan ilişkilerimiz bu metnin hazırlanmasından önce Ermeni konusundaki hazırladığımız New York Times reklamında maalesef New York Times basın özgürlüğünün en iyi olduğu bir ülkede bile bizim reklamımızı yayınlamadılar.
Aynı sorunu burada Washington Post'ta da yaşadık. Yani metnin oluşumunda özellikle PKK'nın Amerika'nın da terör örgütü olarak gördüğü PKK'nın bir konflikt, bir çatışma organizasyonu olduğu, bir terörist organizasyonu olarak yazmayın gibi bize eleştiriler falan gönderdiler. Yani hazırlanma süreci, yayınlanma süreci 4 günümüzü aldı. Özellikle Washington Post'un metin üzerinde ciddi müdahaleler yapmaya çalışması bizi rahatsız etti. Devreye hukuk danışmanlarımızın girmesiyle bu sorunu çözdük. Ama basın özgürlüğünün konuşulduğu bir ülkede biz paramızla istediğimiz reklamı yayınlamakta çok ciddi sorunlar yaşadık. New York Times'ta da yaşamıştık. Şu an Washington Post'ta da yaşadık. Devreye hukuk danışmanlarımızın girmesiyle bu sorunu aştık ve istediğimiz metni istediğimiz şekilde yayınladık. Ama çok ciddi sorunlarla karşılaştık.
Peki genel olarak bu tür ilanların önemi konusunda neler söyleyebilirsiniz? Yani bir sivil toplum derneğinin, girişimin gazeteye böyle bir ilan vermesi ve bu ilan aracıyla başkana ulaşmaya çalışması sonuç getiriyor mu gerçekten? Böyle bir mektup doğrudan doğruya başkana yöneltilseydi aynı etki alınabilir miydi?
Yani bizim bu ilanı yayınlamaktaki gayemiz Sayın Başkan Obama'nın bu ilanı okuduğunu düşünmemiz. Aynı zamanda özellikle Amerika'da kamuoyunda oluşmuş olumsuz şeyleri ortadan kaldırmak için aldığımız feedbacklere bakılırsa çok ciddi bir ses getirdi. Birçok Amerikalı önde gelen, Türkiye'ye çalışan kişilerden pozitif yönde veya eleştirisel yönde feedbackler aldık. Bu demek oluyor ki ses getirmiştir. Ve bu ilanlarla Sayın Başkan'a Türkiye ziyareti öncesi Amerika'da yaşayan Türk toplumunun görüşünü birinci elden iletmek istedik ve ilettiğimizde düşünüyoruz. Kendisinin çok saygın bir gazete olan Washington Post'u sürekli okuduğunu bilen birisi olarak bu reklamı gördüğünü ve mesajı aldığına da inanıyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim İbrahim Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.